Sana, sana yeni bir oyuncak aldık anneciğim.
Vay canına. Şunu açabilir miyim?
Tabii ki açabilirsin.
Çünkü açamam.
Neden?
Çünkü ben küçüğüm. Ben açabilirim. Hadi aç.
Tamam. Şuradan açalım. Ama kargoda burası kırılmış geldi kuzum. Kutunun bir tarafı kırılmış. O lastik de bunlar bir aradaydı. Bunları, bu kartları lastikle bağlamışlar. Ne yapacağız biliyor musun?
Bu ne?
Buradaki bunlar ne biliyor musun? Bu şekiller var ya, bak burada mesela uğur böceği var. Bunun aynısını bunlarla yapacağız. Bu şekillerle yapacağız bu resmi. Yapabilir misin?
Bak. Böcek yaptım.
Böcek yaptın mı?
Yuvarlak yaptım.
Yuvarlak yaptın, evet.
Onun gibi yaptım.
Hadi bak mesela onun burada gözleri var, bacakları var. Onları da bulup bulup buradan yapar mısın? Tamamlar mısın?
Beyaz. Hediye aynısı nerede? Ah, üçgen.
Bak sanki şöyle çubuk, siyah çubuklara ihtiyacın var buradaki gibi.
Tamam. Bak.
Ama böyle yapsak sanki daha doğru olur. Burada biraz daha bu çubuklardan ihtiyacım var.
Tamam. İşte işte.
Koy bakalım sen de.
İşte işte.
Evet, aynısı. Sen de kendi yaptığın şekle koy. Onun gibi, ona benzesin.
Bak.
<laughs> Evet.
Ne? Üçgen. Üçgen üçgen. Bak. Yuvarlak. Yuvarlak. Hayır. Böyle.
Tamam.
Bunun üstüne de yuvarlak koymak Alayım.
Peki.
Bir tane daha. Bunu nereye koyacağız? Yuvarlak alayım. Görüyorsunuz. Şunu anneciğim.
Oval.
Oval.
Sarı oval.
Sarı oval.
Hı hı. Bak onu bunu yaparken kullanacaksın.
Sarı.
Gördün mü? Burada sarı oval var. Kuşun boynunda.
Bak yarım daire. Yarım daire.
Evet, bir tane de yarım daireye ihtiyacım var, sarı renk.
Tamam.
Bir tane kuşu ben yapabilir miyim? Bir tanesini ben yapayım, sonra sen yap.
Tamam. Tamam.
Anlaştık. Ovali alayım.
Of sana izin vermedim.
Neden? İzin vermiştin ama.
Of şimdi izin vermedim.
Hmm. Peki izin verir misin ben yapsam?
Al.
Teşekkür ederim. Şöyle koyalım. Ben bunun aynısını yapmaya çalışıyorum. Şöyle yapacağım. Başka neye ihtiyacım var? Bir tane daha ovale ihtiyacım var. Şunları dökeyim.
Bak çiçeği. Bak çiçek. Zamanla çiçek.
Evet anneciğim.
Hem de çiçek benziyor. Büyüğe benziyor.
Hmm. Beyazlar, sarılar var, turuncular var. Başka?
Bak.
E sanırım
Bak. Bak. Baba.
şöyle yapacağız.
Baba. Baba. Yellow. Bak.
Şundan var mı anne?
Aynısı.
Sen ne yaptın?
Bak aynısı.
Aynısı. Hmm.
Bak bir tane de balık buldum.
Şöyle yapacağız galiba. Buradaki resme göre küçük olması gerekiyor ama biraz büyük olacak.
Şarkı bu.
Gerçi evet.
Gerçek evet. Bulsun bu.
Şöyle yapıyoruz. Bir tane siyah yuvarlığa ihtiyacımız var.
Bak.
Bir tane beyaz.
Dur. Dur anne.
Bakar mısın Gülse? Aynısı oluyor. Bir tane de şöyle yapmış.
Dur dur. Dur anne.
Ama şu...
Şunu almalıyım.
Anneciğim. Ama sanki başarıyordum ben bunu. Bakar mısın?
Bakarım. Evet bakarım.
Bir tane de şöyle ayağı var. Bak şöyle koymuş. Şöyle. Gözünü de koyalım. İşte oldu. Resmin aynısını yapabildin mi sence?
Ama bir tane daha kalmalıdır.
Hatta şu an altında bir tane kırmızı var. Kırmızı ve sarıyı alt alta koymuş o zaman. Şöyle yapmış.
Kim?
Şöyle yapmış kuzucuğum. Tam olarak.
Kim? Kırmızı. Kırmızı. Har. Bırak. Yeşil.
Sen de o böceği yapar mısın?
Tamamdır.
Resimdeki gibi. Bak bu resimdeki gibi yapmaya çalışır mısın?
Evet.
Tamam.
Bu da yerimde var. Bak. Bunun gibi var. Bak. Şunda var. Kırmızı. Bak. Kırmızı derdi. Bak. Onun aynısı buldum. İşte aynısını buldum.
Evet, aynısını buldun.
Bunu, bunu birleştim.
Birleştirdin, evet. Ama ben senden bu uğur böceğini yapmanı istemiştim.
Hadi.
Ben yapayım mı?
Yap istersen.
Tamam. Şöyle bacakları var. Şunlardan var böyle. Bir tane daha bacak lazım. Bir tane daha lazım. İki tane daha var mı bundan? Varmış. İyi.
Ondan.
Tamam.
Ondan.
Şundan da alayım. Şu küçük yuvarlaktan alayım. Büyüğü değilmiş. Gözleri var şurada. Benzedi sanki. Sadece şunu koymayı unuttuk. Bir de altına şunu koymayı unuttuk. Bunu altına koymamız gerek. Nasıl oldu Gülse?
Yaparım. Şunu ben yerleştirmeliyim.
Bakar mısın? Aynısı oldu mu sence?
Evet.
Evet, onu altına koymamız gerek. Hatta onu da yapalım istersen. Dur bakalım. Şöyle baştan.
Dur. Onu, onu, onu bozdum.
Hemen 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 bozdum anneciğim ama yapacağım şimdi. Bak şöyle.
Tamam.
Tamam, şöyle. Bunu alalım.
Bak. Kırmızıcık. Kırmızıcık.
Tamamen aynısı olsun.
Kırmızıcık, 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 kırmızıcık.
Gülse, ben senden daha çok eğleniyorum sanırım bu oyuncakla.
Evet.
<laughs>
Bak.
Çok keyifli.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ben bunu yerleştirdim. Ha ha ha. Hmm, vay.
Baksana çok güzel oldu.
Ama sanki bu karmış.
Şöyle bakalım.
Başka kartlara bakalım. Penguen var. Böyle bir tane köpek var. Bu ördek sanırım. Zürafaya benziyor. Bir uğur böceği. Bu nedir? Keçi mi acaba? Tırtıl. Karga olabilir. Yengeç var. Balık. Bir kuş. Bir tane civciv. Bu nedir? Tavuk. Aa, bu da tırtıl. O zaman az önceki neydi? E bu tavuksa az önceki neydi? Horoz muydu?
Dur, onu bozma.
Sanırım bu. Ya da bu horoz. Bu da fareye benziyor. Kelebek var. Bu da baykuş olmalı. Evet. Çok eğlenceliymiş. Ben bu oyunu çok sevdim.
Aferin.
Aferin bana.
Kaba, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı.
Sen oyuncağını sevdin mi Gülse? Oyuncağını sevdin mi?
Varım da aileler.
Yarım daireler. Sen eşleştirme oynuyorsun. O da güzel. O da güzel bir oyun. Yarım daireleri birleştiriyorsun. O da güzel.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Kocaman. Bu da küçük.
Küçük, büyük ve küçük. Evet kuzum. Aferin.
Bak, şunun aynısı var.
Ben bu oyuncağı çok sevdim Gülse. Sen de sevdin mi?
Ben sevdim tabii ki.
Süper o zaman.
Süper.
Sarı ovaller. Bir tane daha sarı oval verir misin?
Tamam.
Evet. Şimdi neye ihtiyacımız var? Bir tane siyah yarım daireye ihtiyacımız var. Siyah yarım daire verir misin?
Evet. Var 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 var. Ha, hazırım.
Tamamdır. Şimdi de iki tane beyaz yuvarlak verir misin?
Evet.
Tamam, bu da gözleri olacak.
Var var. Ya var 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 var.
İki tane de, iki tane de siyah yuvarlak ver.
Ha.
Ver canım. Bak bak, bu da gözleri oldu.
Bunda.
Diğer siyah yuvarlağı da koyalım.
Bana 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 bana.
Şimdi iki tane de turuncu yarım daire verir misin? Tamamdır. Bu da ayakları oldu.